Senede Bir Gün Dükkanı. Her gün açıktır Senede Bir Gün Dükkanı. Gidip gezebilir, her şeyi deneyebilir, sorular sorabilirsiniz. Ancak bir şey almak isterseniz beklemelisiniz. Çünkü bu dükkandan senede sadece bir gün alışveriş yapabilirsiniz. Ateş ve ailesi her şeylerini sadece bu dükkandan alırlar. Bu yüzden evdeki eşyalara gözleri gibi bakarlar. Sandalyenin ayağı kırılırsa hemen tamir ederler. Kıyafetleri eskiyip yıpranırsa dikkatlice dikerler. Ateş'in odası oldukça sadedir. Sahip olduğu her eşya çok ama çok değerlidir. En kıymetli oyuncağı babasının ördüğü yeşil zürafadır ve her zaman Ateş'in yanındadır. Dal parçalarından yaptığı salıncak odasının tam ortasındadır. Ve Ateş burada çok ama çok mutludur. Ya da mutluydu düne kadar. Çünkü dün yeni komşularının kızı onu oyun oynamaya evlerine çağırdı. Arkadaşının odasında öyle çok oyuncak vardı ki Ateş gözlerine inanamadı. İşte bu olay Ateş'in kafasını kurcaladı. Aslında sahip olduğu şeyler ne kadar da azdı. Eğer herkes istediği şeyi istediği zaman alabiliyorsa kendisi neden daha azla yetinmek zorundaydı? Ateş artık ailesi gibi düşünmüyordu. Diğer çocuklar gibi çok oyuncağı olsun istiyordu. Sonunda yeşil zürafayı da yanına alıp anne ve babasının karşısına geçti. Ben sıkıldım artık bu işten. Her gün düşünüp senede bir gün alışveriş etmekten. Diğer çocuklardan ne farkım var ki benim? Ben de istediğim şeye istediğim an sahip olabilmeliyim. Ailesi Ateş'i dinleyince pekala dediler. Sen bilirsin. Madem isteklerine güveniyorsun, o zaman istediğin şeyi istediğin zaman alabilirsin. Bunun için bayram harçlıklarını kullanabilirsin ya da kumbaranı açabilirsin. Ancak paran biter ama almak istediklerin bitmezse bizden para alamayacağını bilmelisin. Tamam dedi Ateş. Bu işe çok sevindi. Tüm birikimini alıp kasabanın oyuncakçısına gitti.
Dükkanın tam ortasında camdan bir kutu yapılmıştı. Kutunun içinde de bir çift kırmızı paten vardı. Oyuncakçı Ateş'i ilk defa görüyordu. "Bu dükkanın kuralını biliyor musun?" diye sordu. "Bilmiyorum" dedi Ateş. "Yine ne kuralı? Yoksa siz de mi satmıyorsunuz oyuncakları?" "Sadece cam kutudaki patenler satılık değildir. Onun dışındaki tüm oyuncakları almak serbesttir." Ateş çok mutlu oldu duyduklarına. Patenler umurunda bile değildi nasıl olsa. Ateş birçok değişik oyuncak aldı. Kısa sürede küçük odası doldu taştı. Bazılarıyla azıcık oynadı, bazılarının kutusunu bile açmadı. Sonunda parası da bitmişti. Ama nedense içi hiç rahat değildi. Aklı dükkandaki alınamaz tek şey de kırmızı patenlerde kalmıştı. Her gece rüyasında patenleri görüyor, diğer oyuncaklarla oynamak içinden gelmiyordu. Sonunda tüm oyuncaklarını topladı bir kutuya, kutuyu çeke çeke götürdü dükkana. Aldıklarını geri vermeyi teklif etti. Karşılığında sadece kırmızı patenleri istedi. Oyuncakçı gülümsedi. "Dünyadaki bütün oyuncakları getirsen de maalesef satamam bu patenleri kimseye. Sen de çok iyi biliyorsun ki dükkanımın kuralı böyle." Ateş çok ama çok mutsuzdu. Ağlamamak için kendini zor tutuyordu. Eve dönüş yolunda birden aklına geldi. Koşa koşa senede bir gün dükkanına gitti. İşte orada da vardı kırmızı bir paten. Hem de cam kutu da değildi. Alabilirdi her isteyen. Şu şansa bakın. Bugün o özel günmüş üstelik. Ama Ateş'in cebinde kalmadı ki hiç metelik. Ateş dükkan sahibinin yanına gitti. "Bu patenleri almayı çok istiyorum" dedi. "Ancak maalesef hiç param kalmadı. Para yerine versem kutudaki tüm oyuncakları?" "Tamam" dedi dükkan sahibi. "Bu seferlik böyle olsun. Ama geri vermem oyuncaklarını, aklında bulunsun." Ateş mutluluktan adeta uçuyordu. Kutuyu adama verip patenlere koştu. Kırmızı patenleriyle saatlerce kaydı. Eve vardığında ağzı kulaklarındaydı.
Biraz dinlendikten sonra gözleri yeşil zürafayı aradı. Ama baksa da her yere bulamadı oyuncağını. Üstelik o telaşla bir de odasındaki sandığın kapağı kırılmıştı. Peki sevgili zürafası nereye saklanmıştı? İşte o anda korkunç bir düşünce geldi aklına. Yoksa götürdüğü kutuya mı karışmıştı yeşil zürafa? Bir solukta Senede Bir Gün dükkanına gitti. Aklına gelen belli ki başına gelmişti. Kutudaki bütün oyuncaklar raflara konmuştu. Küçük bir kız da zürafaya sarılmış kasaya gidiyordu. Önce yanına gidip durumu anlatmaya karar verdi. Ancak dikkatli bakınca bir şey fark etti. Küçük kız çok sevmişti zürafayı. Onu geri istemek büyük haksızlık olacaktı. Ateşin gözünde iki damla yaş birikti. Anlaşılan yeşil zürafaya veda etme vakti gelmişti. El salladı uzaktan eski dostuna. Zürafa da gülümseyen gözleriyle elveda dedi ona. Ateş dışarı çıkıp derin bir nefes aldı. Son günlerde yaşanan her şey ne kadar da hızlıydı. Önce ayağından patenleri çıkardı, sonra yavaşça yürümeye başladı. Eve geldiğinde oldukça rahatlamıştı. Alet çantasını alıp kırdığı sandığın yanına vardı. Yüzüne kocaman bir gülümseme oturttu, sakin ve dikkatlice sandığın kapağını tamire koyuldu.